Adnan Menderes Anadolu Lisesi iki bin on altı yılında Anadolu Lisesi olarak açılmış olup iki bin on sekiz yılında proje okulu kapsamına alınmıştır. Birçok bölgesel ve ulusal projeye imza atan Adnan Menderes Anadolu Lisesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılını da dolu dolu geçirmiştir. Okulumuz bu yıl Genç Mikrofon adında öğrenci radyosunu açarak Diyarbakır'da bir ilki gerçekleştirmiştir. Öğrencilerimizin aktif rol alarak yürüttüğü Genç Mikrofon, öğrencilerimizin kendilerini daha iyi tanımaları ve ifade etmelerinin yanı sıra kişisel gelişimlerine ve ders başarılarına da olumlu bir katkı sunmayı amaçlamıştır. Genç Mikrofon hem yerel hem de ulusal basında ilgi odağı oldu. Adnan Menderes Anadolu Lisesi olarak yirmi iki yirmi üç Mayıs'ta TÜBİTAK dört bin altı B Bilim Fuarı'nı başarıyla gerçekleştirdik. on yedi projenin sergilendiği fuar, konukların ilgi odağı oldu. Bu yıl aynı zamanda TÜBİTAK Bilim Söyleşisi'ne de ev sahipliği yaptık. Üniversite hocalarıyla bir araya gelen öğrencilerimiz bilgilendirici ve motive edici bir söyleşiye dahil oldular. Bu yılda geçen yıl gibi Avrupa Kodlama Haftası etkinliklerine katılan Adnan Menderes Anadolu Lisesi mükemmellik sertifikasına layık görüldü. Adnan Menderes Anadolu Lisesi'nde yapılan müzik çalışmaları, geleneksel hale gelen öğrenci konserleriyle bu yılda beğeni kazandı. Ayrıca görsel sanatlar dersi kapsamında yapılan çalışmalar yıl sonunda Ceylan A V M'de ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Bu yıl yapılan özel çalışmalardan biri de Sanatın Evrimi adlı tiyatro çalışmasıydı. Öğrencilerimizin büyük bir özveriyle hazırladığı çalışma büyük beğeni topladı. Adnan Menderes Anadolu Lisesi'nin bu yılki diğer bir özel projesi de Şairler Sokağı projesiydi. Okulumuzun bir koridorunun tamamen şairlere ayrıldığı projede şairlerin yaşamları ve şiirlerinden dizeler görselleştirilerek edebi bir atmosfer oluşturulmuştur.
Adnan Menderes Anadolu Lisesi'nde Dilimizin Zenginliği projesi kapsamındaki çalışmalar da hız kesmeden devam etmekte. beş anahtar sözcüklü hikaye yazma yarışması, beyit ezberleme, Divan-ı Lügati Türk çalışmaları yapılmıştır. Adnan Menderes Anadolu Lisesi'nde sosyal dayanışma ve yardımlaşma çalışmaları kapsamında Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum kampanyası düzenlenmiş ve doksan adetin üzerinde Ramazan kolisi ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmıştır. Ayrıca yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda düzenlediğimiz Gazze'li Çocuklara Destek Kermesi'nde hem Gazze'deki çocukların acıları yüreğimizde hissedildi hem de toplanan yardımlar Gazze'ye ulaştırıldı. Adnan Menderes Anadolu Lisesi, Dicle Üniversitesi koordinesinde devam eden Uluslararası Light Akademi projesine dahil olan tek lisedir. üç yıl devam edecek olan proje bir nokta bir milyon avro bütçesiyle Avrupa Komisyonu Yürütme Ajansı tarafından desteklenmektedir. Her yıl yeni projelere imza atan ve başarıyı kendine ilke edinmiş Adnan Menderes Anadolu Lisesi, öğrencilerinin akademik başarısını önemsemekte ve bu başarıyı yakından takip etmektedir. Üniversiteye giriş sınavlarında her yıl büyük başarı sağlayan okulumuzda otuz iki derslik, bütün dersliklerde akıllı tahtalar, Z kütüphane, bilgisayar, kimya, biyoloji ve fizik laboratuvarları, üç boyutlu yazıcı, resim odası, müzik odası ve konferans salonu bulunmaktadır. Bütün bu çalışmaları öncülük eden okulumuz müdürü İlyas Akkuş'a, müdür yardımcılarımıza ve bütün değerli öğretmenlerimize teşekkür ederiz.